Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zengin köylüyü soyacağız. Daha dün taşındı buraya.
Zaten burayı
Oo, bunlar ne? Bakayım. Oo, uyuyor. Ha, uyandı. Çıkmasını bekleyeceğim. Au. Gel gel gel, gel. Gördü, görmedi beni. Şimdi onu gireceğim içeri. Öldüreceğim arkadaşlar. İlk önce bir kılınç yapmalıyız. Arkadaşlar bu köye başkan olacağım ben. Başkan.
Bir, bak bir şunu
Arkadaşlar e, şimdi soymaya gidelim.
Çalışkan ailesi.
Şimdi tahta falan kardeşimden ses gelebilir. Ay çıktı mı o? Çıktı mı o köylü? Oo, aslında arkadaşını çağırmış. Ya da çağırmamış galiba ya. Dur bir şunu bir tahta yapalım.
Ama sesler sözü.
Şunu bir tahta yapalım. Bunları çubuk yapalım. Bir de kılınç yap. Ay ilk önce doğru ya, biz şey yapmadık. Çalışma masası. Şuralardan birazcık daha kıralım. Hiçbir şey olmaz. Gelsinler hadi. Ben de onları yapacağım kılınçla döverim. Arkadaşlar daha çalışma masası. Çıktı mı o? Çıkmamış ya. Ses geliyor ya arkadaşlar. Belki. Ay çıktı o galiba. Şimdi çalışma masasını şuraya. Ya arkadaşlar bu ne ya? Çıkıyor mu ya o? Ses gelip duruyor ama. Şimdi böyle.
Şimdi
Ay ne oldu ya?
Ay arkadaşlar kafam karıştı ya. Ya. Heh tamam. Şimdi bir de bundan bir tane kılınç yaptık. Şimdi o köylüyü öldüreceğim. Gel lan buraya, gel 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 gel. Öldürdüm arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar bu kaç tane cinayet yapmış? Oha! Bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Oha!
Elmaslar
Oralarda var mı? yirmi dört tane cinayet yapmış.
Barkay elmas.
Bir bakalım şimdi sayalım. Aslında bu pek de zengin değilmiş ya. Şimdi gideceğim köylülerle konuşacağım. Diyeceğim ki bu köylüyü kim öldürdü? Yani benden şüphelenmesinler. Sonra ben onlarla uğraşamam.
Ben kimseyi bilmez. Niye? Ne var ki? Şaşırdım ya. Çıkarsa. Bana ne?
Arkadaşlar bakalım. Oo, buralarda da altınlar var.
<laughs> Ya delisi.
Arkadaşlar köylülerin sesi geliyor ama.
Onlar polis. Hırsız var.
Arkadaşlar duydunuz mu? Arkadaşlar polisler gelecek. Benim hemen kaçmam lazım. Arkadaşlar hemen topla topla topla. Topla şunları bırakacağım. Polisler gittikten sonra geri geleceğim.
Hırsızlar.
Kaç arkadaşlar, kaç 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 kaç. Arkadaşlar köylüler nereye gitmiş burada? Gözükmüyor ama. Arkadaşlar köylüler yok.
Ne köylüler?
Aa orada. Arkadaşlar polisi gördüm. Arkadaşlar gizli evime gideceğim.
Hani polis?
Şimdi arkadaşlar fakiri unuttum ya ben. Arkadaşlar siz beni fakir sanıyorsunuz ama ben en zengin adamım.
Şimdi evimize gidiyoruz. Belki fakir de evdedir ya. Bir fakire bakayım. Arkadaşlar. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar bakın. Şimdi burası açıldı ya. Arkadaşlar. Benim fakir görün. Şimdi polisin gitmesini bekleyeceğiz. Şunları da bir sandığıma koyayım. Arkadaşlar bunların hepsini köylülerden çaldım. Bakın. Burada pek bir şey yok. Ben şunları bir koyayım. Koy koy koy. Arkadaşlar. Şunları koyayım. Şimdi asıl video, ay asıl şeye geldim. En iyi yere. Şimdi o elmasları çaldık ya. Şimdi başkan olmaya gideceğim. Ben çok zenginim diyeceğim. Ondan sonra da başkan olacağım. Ama başkanı bulmalıyız ilk önce. Başkan nerede ki ya? Oo, bak. Bu da yanımda dursun ya. Şimdi bir şey lazım değil deme bize.
Büyük silah var mı?
A
Büyük silah var mı? Büyük, büyük silah.
Yok.
Ee, büyük kılıç var mı?
Döverim, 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 döverim.
Büyük kılıç var mı?
Yok.
Büyük.
Yok.
Var mı? Yok. Baba.
Evet arkadaşlar, şimdi üstümüzü çıkartmalıyız. Sorarsalar. Şimdi bir bakalım, çıkart. Çıkart. Ama bunlar yine de yanımda dursun. Arkadaşlar çok zenginim ya. Arkadaşlar o ses nereden geldi, duydunuz mu? Arkadaşlar evimin cinler mi bastı? Yok bir şey. Arkadaşlar yarınki bölümde de cinlere bir bakacağım ya. Kaç gündür ben böyle sesler du- duyuyorum. Bir bakalım. Bak yine geliyor. Arkadaşlar burada yatarım matarı falan olur bak. Duyuyor musunuz? Arkadaşlar.
Bak duyuyor musunuz? Bak şimdi bir daha yapacak. Bekleyin. Hayret niye yapmadı? Aa bak yapıyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Ee, daha demin bir yere gittim. Ama onu siz bile... Aa hırsız! Bu hırsızdı. Arkadaşlar. Bunlar beni nereden tanıyacak? Hayır ya ben hırsız değilim. Aa hırsızsın. Bak sana altmış dört tane zümrüt veririm. Ama kimseye söylemeyeceğim. Tamam ver hadi. Veriyorum bekle. Al.
Oha! Lan! Kedi ne olmuş?
Al. Tamam verdim bak kimseye bahsetmeyeceğim. Evet. Ben muhtar olmak için geldim. Muhtar siz misiniz? Arkadaşlar ne oldu ya? Muhtar siz misiniz? Evet benim. Ben muhtar olacağım.
Maskeli.
Ben muhtar olmak için geldim. Ee, zengin misin? Zenginim. Evet. Ondan sonra bir sürü param var. Bir sürü zümrütüm var. Ama biz ama bizim burada hırsızlık oldu. Onu biliyor musun? Hayır, ben bilmiyorum ki. Burası mı başkan yeri? Bu da benim korumam herhalde. Tamam. Gelin size bir sürü diamond vereceğim. Gel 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 gel.
Kedi.
Gel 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 gel.
Kedi çocuğum.
Arkadaşlar gelmiyor. Ben en iyisi buna getireyim. Arkadaşlar. Şimdi daha çalmadığım elmaslar var. Şimdi bunları vereceğim o kerize. Ondan sonra da zengin olmuş gibi yapacağım. Nerede? Burada al al al. Arkadaşlar o salak da olmuş. Al. Arkadaşlar vere, vermeyeceğim ya ya da. Bak şuraya attım ya da vereyim ya. Vereyim mi ki? Bilmiyorum ki. Vereyim ya. Al sana. Arkadaş. Aa ben bunu biliyorum. Bu kılık değiştirmiş. Bu yeni başkanımız mı?
Hayır, o küçük ufak.
Evet. Evet ben sizin yeni başkanınızım.
Bana altın verir misin? Diamond, elmas gel. Gel vereceğim. Seni zengin edeceğim.
Ya.
Gel. Salak. Ben sana veririm.
Salak.
Bekle sen bekle. Yürü. Eşeğe bak. Görüyor musun? Bir de benden elmas istiyor. O orada kalsın. Oo, sen benim çocuğumu mu daha demin attın? Ben şimdi sana gösteririm. Gel lan buraya. O zaman görürsün sen. Sen evini soyayım mı lan? Oo, hiçbir şey de yokmuş ki ya. Arkadaşlar kaçtı be. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim.
Evet.
Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar like atmayı bir de abone olmayı unutmayınız.
Evet.